Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, muhtasar tefsire devam ediyoruz. yirmi sekizinci sayfadayız ve bu sayfada ilk ayeti kerime Bakara suresinin yüz seksen yedinci ayeti kerimesi. Uhille lekum, size helal kılındı, leyleti sıyami, oruç gecesi, errafatu ila nisaikum, kadınlara cinsi olarak yaklaşmanız. Hunne libasun lekum, onlar size elbise, ve entum libasun lehunne, siz de onlara elbisesiniz. Alimallahu, Allah bilmektedir, ennekum, gerçekten sizin, kuntum, olduğunuzu, tehtanune enfusekum, nefislerinize ihanet etmekte olduğunuzu bilmektedir. Fetâbe aleykum, böylece Allah tövbenizi kabul etmiştir ve afa ankum, sizi affetmiştir. Fel'an, o halde şimdi, başiruhunne, onlara yaklaşın, ve betegu, arayın, ma keteballahu lekum, Allahu Teala'nın sizin için yazdığını, yani size lütfettiğini arayın, ve kulu, yiyin, veşrabu, e, için, hatta ta ki yetebeyyene lekum, size belli oluncaya kadar, el haytul ebyadu, beyaz ip, minel haytil esved, siyah ipten belli oluncaya, ayrılıncaya kadar, minel fecri, fecir vaktinde. Thumme, sonra, etimmus sıyame, orucu tamamlayın, ilelleyli, geceye kadar, ve la tubashiruhunne, e, ve onlara yaklaşmayın, ve entum akifune fil mesacid, mescitlerde itikafta iken siz. Tilke hududullah, bunlar Allah'ın hudududur, sınırıdır. Fela tekrabuha, o sınırlara yaklaşmayın. Kezalike yubeyyinullahu ayatihi linnas, Allah böylece insanlara ayetlerini açıklıyor. Leallehum yettekun, umulur ki sakınırlar diye. Ne diyor bu ayet-i kerimenin tefsirinde? Kad kâne fi evvelil emir, yani işin başında, yani daha önce, yuhramu aler racul, bir adama haram e, kılınıyordu. İzâ nâme fî leyleti sıyam, e, yani oruç gecesinde uyuduğu e, zaman, sümme staykaza kablel fecri, ve fecirden önce uyandığı zaman, en yeekule, yemesi haram kılınıyordu. Ev yakrube ehlehu, ve ehline yaklaşması haram kılınıyordu. Fe nesehallahu zalik, Allah bunu neshetti. Ve ebahallahu lekum eyyuhel müminun. Ey müminler, size Allah mübah kıldı, yani helal kıldı. E, fi leyali sıyami, yani oruç gecelerinde e, neyi helal kıldı? Cima'a nisaikum, eşlerinizle birleşmenizi helal e, kıldı. Fehunne, E, onlar setrun, örtüdürler ve ifafun lekum, ve sizin için bir iffettirler ve entum setrun, siz de e, bir e, setirsiniz, yani örtüsünüz ve ifafun lehunne, ve onlar için bir iffetsiniz, iffetsiniz. La yestagni ba'dukum an ba'd, birbirinizden müstahni e, olamazsınız. Yani birbirinize sürekli muhtaçsınız. Alimallahu ennekum kuntum tehunune enfusekum. Allah sizin nefislerinize ihanet etmekte olduğunuzu bilmektedir. Bi fi'li ma nehakum anhu, kendisinden yasakladığı şeyi yaparak. Fe rahimekum, size merhamet etmiştir ve tabe aleykum, ve tevbenizi kabul etmiştir ve haffefe ankum, sizden e, sorumluluğu, yükü hafifletmiştir. Fel an, şimdi cami'uhunne, onlarla birleşin. Vetlubu, arayın ma kaddarallahu lekum mine zürriye. Allahu Teala'nın size zürriyetten, nesilden takdir ettiği şeyi arayın. Ve kulu veşrebu fil leyli, e, evet e, küllihi, yani e, gecenin tamamında yiyin için, hatta yetebeyyene lekum, size e, ayrılıncaya, belli oluncaya kadar tulu'ul fecri sadık, e, yani o fecri sadıkın doğuşu, bir beyadil fecri, o fecrin beyazlığından ayrılıncaya kadar, ve enfısalihi an sevadil leyl, ve gecenin karanlığından o e, beyaz fecir ayrılıncaya kadar. Thumma ekmilu siyame bil imsaki anil muftirati min tulu'il fecri hatta tegibe şems. Hatta fecrin tuluğundan, yani o e, sabah vaktinden e, işte güneşin batışına kadar e, e, evet kendinizi o oruç bozmadan tutun. Tutarak orucu tamamlayın. E, yani e, orucu akşama kadar tamamlayın. Ve la tucami'un nisa'e ve entum mu'tekifune fil mesacid. Mescitlerde itikaftayken kadınlara yaklaşmayın. Li'enne zâlike, çünkü yubtiluhu, bu onu iptal eder. Yani o itikafı iptal eder. Tilkel ahkamul mezkure hiye hududullah. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır bu hükümler. Beynel halal vel haram, yani haram, helalle haram arasında bu sınırlar. Fela takrabuha ebeden, asla o sınırlara yaklaşmayın. Fe inne, çünkü men iqtarabe min hududillahi, kim Allah'ın sınırlarına yaklaşırsa yuşiku en yak'a fil haram. E, harama yaklaşması kolay olur. Yani harama düşmesi, en yaka'a düşmesi kolay olur. Ve bimisli hadel beyanil vadihil celi litilkel ahkam yubeyyinullahu ayatihi linnas. E, ve işte bunun gibi açık, parlak e, işte e, beyan ile e, litilkel ahkam, bu hükümler için yubeyyinullahu ayatihi, E, Allahu Teala açıklıyor linnâsi insanlara ayetlerini leallehum yettekunehu. Ondan umulur ki sakınırlar. Bi fi'li ma emara emrettiğini yaparak ve tereke ma neha ve neh, nehyettiğini terk ederek. Evet, diğer ayeti e, kerime ve la te'kulu emvalekum beynekum bil batıli ve tudlu biha ilel hukkam lite'kulu feriqan min emvalin nasi bil ismi ve entum ta'lemun. Mallarınızı aranızda batıl yollarla yemeyin. Yani haksız bir şekilde e, ki ve tudlu biha ilel hukkam onu hakimlerin önüne atarak lite'kulu feriqan min emvalin nas insanların mallarından bir kısmını yemeniz için bil ismi günah ile ve entum ta'lemun siz bunu e, bile bile yani bile bile e, onu hakim bir kısmını hakimlerin önüne atarak insanların malını batıl yollarla e, yemeyin. Evet, ne diyecek? Ve la yehuz ba'dukum male ba'dikum bi veçhi gayri meşru kessirkati vel gasbi vel gashşi. Evet, hırsızlık gibi, gasp gibi, aldatma gibi e, gayrimeşru e, yön, e, şekilde birbirinizin malını yemeyin, almayın. Ve la e, evet ve la tehasamu biha ilel hukkam ve e, onu e, hakim, hakimlere ne yapmayın? Götürüp de onun e, hakkında e, birbirinizle çekişmeyin. Litehudu e, almanız için taifeten bir kısmını min envalin nas insanların malından mütelebbisine bil masiyet günahla karıştırarak ve entum ta'lemune ennallâhe harrame zalik ki Allahu Teala'nın bunu haram kıldığını bildiğiniz halde. Fel ikdamu ale zenbi ma'al ilmi e, bi tahrimihi e, haram olduğunu bile bile e, günaha gitmek e, eşeddu kubhan ve azamu ukubeten yani e, kabahat olarak daha büyüktür, daha şiddetlidir ve ceza olarak daha e, büyüktür. Evet, yüz seksen dokuzuncu ayeti e, kerime. Yes'elûneke anil ehille sana hilallerden soruyorlar. Kul hiye mevakitu linnas de ki e, o insanlar için vakit ölçülerdir. Vel hacci ve hac için. Ve leysel birru bi en te'tul buyute min zuhuriha evlere arkanız, arkalarından girmeniz e, iyilik değildir. Velakinnel birra ancak e, iyilik menitteka e, takvalı olanın yaptığıdır. Ve etul buyute min ebvabiha. O halde evlere kapılarından girin. Vettekullâhe Allah'tan korkun. Leallekum tuflihun. Umulur ki iflah olursunuz. Evet, ne diyecek bunun tefsirinde? Yes'elûneke eyyuher rasul an tekvinil ehille. Yani sana o ayların oluşumundan soruyorlar ve tegayyuru ahvaliha ve hallerinin değişiminden soruyorlar. Kul muciben iyyahum an hikmeti zalik.
Evet, bunun hikmetinin hikmetinden onlara e, cevap vererek de ki inneha mevakitu linnas. E, o insanlar için vakit ölçüleridir. Ya'rifune biha, e, onunla bilirler e, evkat ibadatihim, yani ibadetlerinin vakitlerini, e, ke eşhurul hac, hac ayları gibi ve şehri sıyam ve oruç e, ayı gibi ve tamami e, havli fi zekat ve zekatta bir e, yılın tamamlanması gibi ve ya'rifune evkatehum fil e, malumat ve bilgilerini de e, işte o, o vakitlerde bilirler ki tahdidi acali diyat e, ve duyun, diyetlerin işte sürelerini belirlemek gibi, borçların süre, sürelerini belirlemek gibi. Ve leysel birru vel hayru en te'tul buyute min zuhuriha inde ihramikum bil hacci evil umre. Evet, hac veya umre için ihramdayken evlerin arkasından girmeniz sizin için bir iyilik, hayır değildir. Kema kuntum tez'umune fil cahiliye. Cahiliyede öyle iddia ettiğiniz gibi. Velakinnel birre, hakikaten ancak hakiki olarak iyilik, birru men ittekallah fi zahir vel batın. Yani açıkta ve gizlide Allah'tan sakınan kimsenin yaptığı iyiliktir. Velakinne meci'ekum lil buyuti min evvabiha, ancak evlere kapılarından girmeniz fehuve eysaru lekum ve eb'adu anil meşakka. Sizin için hem kolaylıktır hem de meşakkatten uzaklıktır. Li'ennallâhe lem yükellifkum bima fihi usrun ve meşakkatun aleykum. Çünkü Allahu Teala e, size e, içinde zorluk olan bir şeyi, meşakkat olan bir şeyi teklif etmez. Yani sizi onunla mükellef kılmaz. Vec'alû beynekum ve beyne azâbillâhi vikâyeten minel ameli salih. Evet, Allahu Teala'nın azabından kendiniz arasına bir salih amelden bir koruma edinin. Yani kendinizle Allah'ın azabı arasına salih amelden bir engel koyun. Leallekum tuflihun. Umulur ki iflah olursunuz. Bineyli ma tergabune fih. O e, arzuladığınız şeye nail olarak. E, Ve ve necati mimma turhibu, evet turhibune minhu. Ve kendisinden korktuğunuz şeyden kurtuluşa ererek. Evet, diğer e, ayeti kerime yüz seksen sekiz, yüz seksen dokuz okuduk. Şimdi yüz doksan dokuz. Ve katilu fi sebilillah ellezine yukatilunekum. Sizinle savaşanlarla Allah yolunda savaşın. Ve la ta'tedu. E, haddi aşmayın. İnnallâhe la yuhibbul mu'tedin. Muhakkak ki Allah haddi aşanları e, sevmez. Evet, bunun tefsirinde e, ise e, şöyle e, diyor. Ve katilu, savaşın, ibtigâe ref'i kelimetillah. Allah'ın kelimesini yükseltmek için. Ellezîne yukatilunekum minel kuffari liyesuddukum an dinillah. Yani e, sizinle Allah'ın dininden sizi engellemek için savaşanlarla savaşın. Ve la tetecavezu hududallah bi katli sıbyan ve nisa ve şuyuh.
Evet, çocukları, kadınları veya yaşlıları öldürerek Allah'ın sınırlarını sakın aşmayın. Yani bunları öldürmeyin ki Allah'ın sınırlarını aşmayasınız. Ev bit temsili bil katla ve nehvi zalik. Veya işte ölülere müsle yaparak, müsle yani onun işte kulağını, burnunu vesaire keserek haddi aşmayın ve bunun gibi şeylerle. İnna Allah la yuhibbul mütecavizine li hududihi fîmâ şer'a ve hakeme. Yani e, kanun olarak koyduğu, hükmettiği şeylerde sınırları aşanları sevmez Allahu Teala. Min fevaidil ayat, bu ayetlerdeki bazı hikmetler. Meşruiyetul itikaf, itikafın meşruiyeti ve huve lüzumul e, mescid lil ibade. E, bu da ibadet için bir mescide kapanmayı e, anlatır. Ve lihâzâ, bu yüzden yunha an kulli ma yuaridu maksudel itikaf. Yani iktif, e, itikafa yönelen e, kimselerin o itikafını engelleyecek olan her şeyden o kimseler nehyedilir. Ve minha, onlardan bir tanesi de mübaşeretül mer'e, kadına cinsi olarak yaklaşmaktır. En-nehyü an ekli envalin nas bil batıl. Yine bu ayet-i kerimelerde insanların malını batıl bir şekilde yemekten nehi, nehi var, yasaklama var. Ve tahrimi kullül vesail vel esalib, ve bütün işte o vesilelerin, yöntemlerin haram kılınması var. Ellezî tekudu lidâlik, yani o haksız mal yemeye sevk eden bütün vesileler yasaklanmıştır. Ve minha, onlardan bir tanesi de er-rüşve, rüşvettir. Tahrimul itida ve nehi anhu, haddi aşmaktan nehyedildiler ve haram kılındı ümmet. لِأَنَّ هَذَا dine قَائِمٌ alel adli vel ihsan. Çünkü bu din adalet ve ihsan üzere kaimdir dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz diğer sayfayla. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.